Merhaba arkadaşlar hepinize. Bugün kardeşimle birlikte sizlere çöp kamyonumuzu tanıtacağız.
Merhaba.
Çöp kamyonumuz burada. Çöp arabası bu.
Çöp gibi.
Ee, yanımızda evet her yeri böyle çok pis.
Çöp olmuş ama her yer.
Ee, ayrıca minişlerimi de getirdim. Arabanın üstüne koydum. Bu arada bugün e, değişiklik olsun istedik ve salonda çekiyoruz videomuzu. Sehpanın üstüne koyduk.
Ağaçlar şu yesimle bir değişik kusmuş gibiler.
Evet, <laughs> evet oradaki çöpler kusmuş gibi Ali Deniz öyle diyor.
Yekle solunca gibi.
Şimdi eğer isterseniz hemen başlayalım.
Evet.
Ee, bu taraftan değil de önce ön kısmından başlayalım. Şimdi ben görmüyorum, böyle şey yapmaya çalışacağım. Bu ön kısmı bu şekilde arkadaşlar. İç kısmında gözüküyor zaten. Bir dakika Ali Deniz kamerayı engelle. Ee, şu şekilde iç kısmı gözüküyor. İç kısmında çöplerimizin kutuları duruyor. Ve e, ön kısımda da
Ama belki şu gofrete benzeyen bir gerçek gofret değil, değil mi?
olabilir. Ee, The Grocery Gang yeni gofret şeklinde kutu çıkartmış. Ali Deniz de onu diyor. Ee, iç kısmı gözüküyor demiştim. Evet, ayrıca iç kısmında yine koltuk var.
Şurada da bir kemik var.
Evet, direksiyon var. Ee, şimdi ön kısmı bu şekilde.
Kemik.
Ayrıca şurada da bir şeyleri duyurmak için bir şey yapmış.
Konla, yamba.
Bu, bu tarafa geçelim. Ee, burada ben bu arada yanımda şey hani böyle gösterebilmek için bir tane de çöp yardımıyla şey yapacağım.
Aha. Mesela da şuraya pis.
Anlatacağım. Bir dakika canım.
Bir şey dökülmüş.
Yok, paslanmış. <laughs>
Paslanmış.
Ee, şimdi arkadaşlar Trash Pack yazıyor burada. Ama şimdiki çöplerin e, ismi The Grocery Gang. Şimdi devam edelim. Şöyle kısımlar var. Şimdi diyebilirsiniz bunlar ne için? Çöplerin şuradaki bu e, çukurlu kısmı için yapılmış bunlar. Böyle çöpleri yapıştırabiliyorsunuz. Buraya da yapıştırabilirim.
Her yere yapışıyor. Ancak şuraya yapışmıyor.
Evet. Bir dakika, onu da göstereceğim. Diğer yan tarafını göstereyim. Diğer yan tarafında da pek fazla değişik bir şey yok.
Şurada bir direksiyon var. Direksiyon var.
Direksiyon değil o.
Direksiyon değil.
Evet, e, resim olarak bir şey çizmiş.
Hı? Şöyle az kapat.
Evet, aç kapat. <laughs> Bu kısımlar var. Yine deminki gibi ama bu sefer buralarda ek olarak çöp koyabiliyorsunuz.
Mesela da su, mesela şurada şeyler var.
Bir dakika canım.
Neydi?
Evet.
Ben size göstereyim.
Evet, bunlar da benzinle alakalı. Ali çok doğru söyledi.
Aa bak burada da kemik.
Bu ne diyebilirsiniz şimdi siz. Ee, bunu hemen göstereceğim. Burası da arka kısmı.
Üstünde kemik var yine.
Şöyle çöp kutu, çöp kutumuz var.
Çıkabiliyor.
Çıkartabilirsem.
Evet, çıktı.
Ve bas.
Ee, çöp kutumuz bu şekilde arkadaşlar. Çıkabiliyor.
Üstüne bakın hep çöp. Kemik yine.
Kemik, <laughs> kılçık canım.
Böşük.
Evet.
Böşek yani.
Evet arkadaşlar, şurada bir e, yer var.
Böşük. Şurada çıkabiliyor.
Gördüğünüz gibi. E, bu neat, bu da yine çöpsümüzü koyabilmemiz için ama bu, bu diğerlerinden farklı.
Hı?
Daha e, daha
Çünkü şöyle.
ben anlatayım.
Yani.
E, buraya koyuyorsunuz çöpsü.
Hı? Bastırıyorsunuz.
Burada açmak için bir yer var. Bir dakika Ali Deniz. Burada açmak için bir yer var. Şöyle bastırdığınızda oh, çöp kutusu.
Ya ben yapmak istiyordum.
Sen de yap. Böyle buraya çöp kutularını koyuyorsunuz.
Oh!
Wow. Eliniz alıyor.
Gitti.
<laughs> Evet. Ee, şöyle buraya bastırdığınızda hemen şey oluyor.
Nasıl yaptım? Ben Ne kadar hızlı yaptım değil mi?
Atıyor buraya. Evet, çöp kutularını koyuyorsunuz ve onları da arkadaşlarınızla birlikte devirmek için bir oyun yapabilirsiniz. Ee, işte bunun içine çöp satıyorsunuz. Buradan açarak isterseniz böyle de açabiliyorsunuz. Size kalmış.
Şunda da şöyle yapıyorsunuz.
Şöyle takıyorsunuz.
Çöpleri koyuyorsunuz.
Bir dakika. Evet, evet çöpleri koyuyorsunuz.
Bakın geliyor.
Böyle atıyorsunuz. Ama eğer isterseniz yine şu şekilde koyabilirsiniz. Biz öyle koymayı tercih ediyoruz. Şimdi başka gösterecek. Ha, bir de arkadaşlar şu da var.
Süpermen.
Mesela artık böyle e, çöp kutumuz dolduğunda böyle koyduk koyduk koyduk. Burası artık doldu. E, o zaman çöpler nereye gidecek? Bu sefer de bunu bu şekilde çıkartıp işte artık çöpler hani biliyorsunuz ki gömülüyorlar. Ee, evet gömü, <laughs> gömülüyorlar bildiğim kadarıyla. Şimdi e, bunun içinden böyle çıkartıp artık nereye konuyorsa öyle koyabiliyorsunuz ve boşalmış oluyor.
Bir de işi çok pis.
İç kısmı evet yine pis. Çünkü çöplerin pis olmasına hepimiz alıştık.
Ama bu sefer daha çok pis bu.
Evet, pizza var. Bilmem ne var.
Hı?
Şimdi artık arkadaşlar iç kısmını göstereceğim.
Elma var. Çöp var.
Tabii ki açılıyor.
Kaşık var.
Ee, iç kısmını tam olarak açmadan önce, tamam canım.
Fare var.
İç kısmını açmadan önce burada da yine yerler var. Yani çöplerin konulabilmesi için.
Açalım. Şöyle.
Şurayı, evet burada da var.
Ben şunu bir yemeye çalışayım.
Bir dakika Ali Deniz. Bur- buraya da, burada da var ve arka kısmında açılabiliyor. Ben e, bu çöp kamyonuyla şey yapmak istiyorum. E, yani normalde yapıyorum çünkü. Böyle minişimizi alıp minibüs, e, otobüs gibi bir şey yapmak istiyorum.
Gofret.
En yakın zamanda çekmek istiyorum. <laughs> Bu da bizim arabamız çalışıyor.
Şimdi çalışayım.
Şimdi burada çöpsümüzü artık koyalım.
Gofret sık.
Böyle şunları bir kaldıralım.
Bunda kaç tane sıkıyorum?
Ben size çöplerimi daha sonra videonun sonunda göstereyim.
Ben iki tane diyor.
Videonun sonunda göstereceğiz. Bu kısma bakalım şimdi. Allah, tüm oldu.
Bakın her yer çok pis.
Evet, şurada sümük benzeri bir şey var. Tam olarak bilmiyorum.
Çok büyük sümük.
Evet, çok büyük.
Şunda sümük, şurada, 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 şurada.
Buralarda pis falan. Iy. Şimdi bu koltuklar böyle dönebiliyor.
Koy. Buna da yapışabiliyor.
Bu çöplerimiz arabayı kullanıyor.
Birisi kullanmıyor, birisi.
Gerçi kendileri atılıyor ama neden bilmiyorum. Başka bir şey de konulabilirdi ama yani çöpler genelde çöp kutularına konuyor. Yani araba kullandıklarını görmedik. Şöyle konabiliyor.
Hey, hey yer pis, sümük.
Böyle döndürüyorsunuz ve o da arabasını kullanıyor.
Vın, vın, vın.
<laughs> Şimdi çıkartalım. Ee, şuraya yapıştıralım. Video bittiğinde her şeyi yapıştıracağım. Evet, burada tüm çöplerimiz var. Demin dediğim oyun buydu arkadaşlar. Şunları şu şekilde üst üste koyarsınız. Oradan bir çöp alırsınız.
Ben bir, ben bir de büyümeye çalışsın.
Böyle vurursunuz. Yok Ali Deniz. Şimdi değil.
Çalış.
Ali Deniz video.
Çalışayım. Ama sen söyleyeyim.
Tamam al. Ee, bu şekilde bir oyun oynayabilirsiniz.
Bir de tekerleği var.
İçleri, hepsinin içi dop dolu. Bazılarının kutularını bulamadığım için şu çok büyük bir kutu. Ben bunun içine koydum.
Ben şey iki tane var.
Bu Grocery Gang'in e, gofreti. Şimdi çöplerimizi göstermeye başlayalım. Düdük çöps. Çaydanlık çöps. Beyin çöps. Mezun olmuş. Bunun türünü bilmiyorum. Böyle bir çöps. Süngere benziyor. Böyle mavi bir çöp. Soğan halkasına benzeyen bir çöp.
Patates.
Ee, galiba bitti. Evet. Şimdi de Ali Deniz açacak.
Şimdi buna geç.
Grocery Gang'in gofret kutusundaki çöpslerimiz.
Of of. Uzaylı. Koy.
Üç gözlü çöps. Waffle.
Hafı.
Bu Grocery Gang'in. Bu normal çöps.
Zombi.
Mumya çöps. Ama aynı şey.
Ve sonuncusu ketçap çöz. Çöp.
Kepçapsız.
Grocery Gang.
Bir de şurada gofret gibi geçmiş.
Evet arkadaşlar. Kutumuzu da gösterelim.
Gofret üstü pislenmiş.
Gofret, klozet ve çöp kutusu. Ee, çöp serimizi sizin karşınıza getirdik. Biz çöp serimizi oynarken çok eğleniyoruz. Siz de yorumlara yazarsınız böyle hani e, kamyonla bir video çekin, arabamız, arabanızla bir video çekin dersiniz.
Süper mi?
Biz sizlere video çekeriz. Yeter ki siz isteyin ve yorumlara yazın.
Süper.
Evet, Süpermen oldu bugün Ali Deniz. Ee, şöyle de bir arabamız var. Bununla da çekebiliriz. Kapıları açılıyor. Şöyle. Ee, ayrıca arkadaşlar şu son zamanlarda benim çok sevdiğim bir şarkı var. Bilmiyorum siz de biliyor musunuzdur. Annem Beni Çöpe Attı şarkısı. Yani Acıların Çocuğuyum şarkısı Annem Beni Çöpe Attı ile başlıyor. Ben de onu e, çöp arabasıyla çekmek istiyorum. Minişlerimle. Ee, abone olmayı unutmayın. O videoyu da işte takipte kalın. Abone olun ki size o video çekildiğinde mesaj olarak gelsin.
Bay bay.
Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Ee, yorum yazmayı unutmayın tabii ki çekeceğimiz videolarla ilgili. Ve videomuzu beğenmeyi de unutmayın.
Bay bay.
Hoşçakalın.